Killer eşit.
Round start.
Nereden vuruyor lan bu çocuğu? Orospu çocuğu, orada görüntü var mı çatıdan amına koyayım ya? Git kanka git git çatıda git git. Önünde önünde vur şunu. Vur lan. Lan vursana. Helal.
Gel kırmızıya gel.
Ha sen gel bozuya.
Önünde.
Al işte ya. Sen niye kapalıya gidiyorsun mübarek?
Git hemen git git git. Git canım.
Canazonu Eydi gidiyor.
Amına koyayım Emine git diyeceğim de sabaha gidecek. Önünde.
User joined your channel. User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı.
Emin vatanseverle CV mi yapıyorsunuz?
User left your channel.
Kimle yapıyorsunuz? 5 var mı sorun bir. İyi 5 kişi yapın da var adamları gelsin ben de geleyim.
Emin geldi adam Emin. Emin geldi adam.
Emin kim var lan orada?
Helal.
Evet.
Ya bu bir dur, şu an CV'deyiz ya.
Yok yok.
Ya siktiğimin ortadan geliyor.
Restoran var mı?
Ve Aya bir alıyorum bir alamıyorum.
Çatıya çıktı lan.
Bir alıyorum bir alamıyorum.
İki kişi üç kişi çatıya çıktı.
Anlamadım ki.
Onlar kapalı da kesin.
Oh.
Çatı.
Abi çok saçma oynadınız var ya, yok siz bunları yenerdik. Çok çabuk düştünüz ya.
Yenildiniz mi?
Yo devam ediyor da. Fatih çatıda adam. Ya şu tuvalet üstüne giriş yapabilirsen tamam, bu sniper'dan kurtulup ona rahat vurursun, ben sana diyeyim. Şu an boş hareketler yapıyorsun. E tabi oğlum, tuvalet üstüne atlayacaksın, glitch'ten çakacaksın onu.
Bak hala çatıda. Biraz geri çekil. Hadi çekilme dur. Sola geçti. Ya oğlum çok rahat vuracaksın o adamı ya. Şu tuvalet üstünden ya da çatıdan da dene. Şu an eli solda.
Ortada, açıkta.
Açıkta oturuyormuş. Seni gördü o bak. Helal. Şu ya. Öbürsü glitch'teydi. Glitch'te aman. Aradan çakmayacaksın lan onda yürü. İki can vardı dene bir şey olmaz.
Gitti oğlum adam glitch'ten ya.
Uçmuş bile. Yok. Evet. Turet var ha. B'se turet var ona göre uç. İki candan aşağıdan denesen daha iyi bence ama sen bilirsin. Ya diş gösterme kill verme sen bilirsin. Kafanı. Killer eşit şu an.
Fatih hiç boşa kill vermem amına koyayım. Şuradan git şey atla ya.
Yok ya gösterme Fatih gitsene bizim base'e. Boş ver hiç gösterme. Açık merdivene geç bekle. Oğlum geç açık merdiven 10 saniye ölmüyor işte ya. Söz dinle. Gelmez o. Götü yerim onu. Bekle burada.
Bravo team wins.
Şimdi burada Adem abi ortaya bir sağlam aldın mı sen? Glitch benim.
Round start.
Emin kim var orada vatanseverlerde?
Anka, Marjana, Mugan.
İsimleri kim isimleri?
Abi bu adam havada vuruyor. Orospu çocuğu bu ya.
Bendesin Adem abi tamam.
Heh. Yok. Emin kaldırıp kafanı o şey var ya.
Nereden tutuyor Adem abi?
Helal.
Ben
Beyler göstermeyin yeneriz. Adem abi sen bende kal da gelmesin ya tamam. Fatih göstermeyin bak önünüz gözünü seveyim hadi.
Restoranta birisi baksana. Uzaktan sniper'la. Atlayabilir belki.
Branda Emin. Helal.
Tamam o adam sonra telde. Gösterme ona bak. Yukarıda kim varsa göstermesin Fatih. Kill de önemli.
Boris'ten bak oradan sıfır köşeye geç. Ha, oradan bak.
Baksana bir şey.
Orhan abi kutuya geçsene.
Adem.
Ortadan baksana kutuya.
Glitch'tesin kanka sen.
Tamam.
Orhan abi ortaya bak.
Ben lokantaya bakıyorum.
Fatih ortaya bak kutudan. Fatih.
Tamam, o zaman lokantadan gelirsin.
Branda Emin. Branda Emin.
Fatih boş ver in aşağı. Ben glitch'teyim ya. Geç kutuya. Kill verme abi bak öleceksin.
Kutuda ben varım tamam. Kutuda ben varım. Ama sen
Restorana düşürünce görürük zaten.
lokantaya düşünce görür.
Ya bak ortadan beni vurmasın bu camdan ya. Bak adam gitti telden.
Yok oğlum bakıyor Orhan ya. Allah Allah bakıyor Orhan.
Kalk, kalk.
Geri kay, geri kay. Kalk glitch'ten Emin.
Bir tane.
Team wins.
Helal lan.
Helal şu. 2-2 şu an. Yeneriz ya bir şey yok bunda. Hadi.
Round start.
Abi çıldırmak üzereyim. Anasını avradını sikeyim.
Bendesin Adem abi.
Lan her el free ölüyorum amına koyayım ya. Fatih kafanı kaldırma. Geri dur Orhan. Orhan pencereden atıyor bak geri dur.
Bana bakıyor musun Adem abi?
Evet.
Bitti mi önce?
Yok 2-2 şu an devam.
Göreyim de onlara koyayım.
Ortaya atladı. Ortaya atladı.
Emin dikkatli ol. Oha!
Lan yanında ne yapıyorsun Fatih ya? Geliyor Emin arkanda Emin.
Emin kalk.
Restoran.
Emin arkanda geldi Emin.
Emin kalk.
İki tane restoran.
Emin teksin Emin.
Emin teksin.
Alpha Team wins.
Abi Adem abi düşme ya.
Round start.
Almamız lazım eli. Ölmeden hatta. Ölmeyin abi, ölmeyin. İkisi tel.
İkisi telde.
Tamam.
Çıkarayım mı onları?
Yok gerek yok.
Birisi tel.
İkisi de mi lan tel?
Biri telde.
Atladı. Ölme hadi.
Hay ananı sik. Canaz. Kaçıyor.
Fatih koval onu Fatih.
Eğit aldı, eğit aldı.
Helal. Ortaya bakan var mı? Aha.
Orta balkon mu?
Ortaya bakın dedim. Hayır bilmiyorum. Ben de.
Bir sayayım bir killeri. Ölmedi alın. Oyun bizim.
Nerede?
Emin sorsana 5 var mı?
Nerede?
Sen otur gel işte Emin.
Sen niye öldün Adem ya?
6 5 4 1 8 4 3 1.
Lan canım azdı zaten ya.
Killer nasıl?
10 16 onlar.
16'da biz.
16 biz.
Ölmeden alırsak bizde.
Emin telden atıyor telden.
Nerede sıkıyor?
Tel arası Emin. Lan sniper atsana.
Tel. Kaçtı. Bak dikkat ol Fatih.
Branda. Branda'nın arkasında Emin. Fatih geri dur.
Fatih sakın.
Hadi lan bir daha göster.
Ha sen orada dur Fatih.
Team win.
Helal.
Helal. Yendik.